Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yine bugün Geçmişten Günümüze adlı şerbetler kitabımın içerisindeki nadide güzel şerbetlerimizi farklı farklı arka arkaya ve mevsimde olan sebze meyvelerle, bitkilerle, baharatlarla yapmaya devam ediyoruz. Şu an sayfa 114'te turunç reçeli var. Kış olduğu için ben çekim yaparken denk gelmişti kitabı yazdığımda, çekimi yaptığımız zamanlar. Bugün de Dilara ne istedi benden? Dilara benden istediğini size söyleyeyim hemen. Neydi Dilara'cığım?
Portakal.
Portakal şerbeti. Nilgün öğretmenim, Nilgün hocam dedi. Hiç portakal da yok dedi. Şimdi var ama şimdi hepsi vakslandığı için ben istemedim. Çünkü üzerine biliyorsun mumluyorlar ya.
Evet.
Yaz döneminde kalsın diye. Ne de olsa içerisinde mutlaka sirayet ediyor. O yüzden ben kışın vaksız olan portakallarla yapmış olduğum gördüğünüz bu şerbeti, reçeli şerbete dönüştüreceğim. Evinizde olan reçelleri mutlaka yazdan kalanlar olursa kışın yemediklerinizi bunu şerbet şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Bir kase kadar bakın çok güzel portakal reçeli koyuyorum.
Portakal.
Bir nevi mayası gibi oluyor. Limonu var içerisinde ama istersek biraz limonu seviyor çünkü Dilara. Bir tatlı kaşığı kadar limonumuzu sıkıyoruz. Suyumuzu da koyuyoruz. 3 çorba kaşığı, 3 su bardağı kadar. Bu da bizi yazın kalan reçellerimizi de değerlendirmemiz açısından hem de böyle kış meyvelerini bazen insan özler ya, işte canı çeker. Onları da bir şekilde değerlendirebiliyoruz. İsterseniz daha fazla su koyabilirsiniz. Biz biraz daha koyu kıvamlı seviyoruz çünkü Dilara öyle seviyor. Bunu da böyle kapatıyoruz. Hemen makinemizi açıyoruz. Evet. Bu da hazır.
Ay ne güzel bir rengi o. Sarı mı diyeyim, turuncu mu diyeyim?
Değil mi? Sarı mı desek, çünkü bu portakal reçelinden yaptığımız için çok kavun içi olmayacak ama çok lezzetli olacak. Şimdi bayılacaksın. Al bakalım.
Rengini göstermek istiyorum çünkü gerçekten böyle bir rengi <laughs> çok güzel.
Değil mi? <laughs> Nasıl? Bak bakalım. C vitaminimi ararsın. İçerisinde rahatlatıcı özelliği, aroması, bizi sakinleştirmesi, bağırsaklarımızı çalıştırması, güçlendirmesi, her şeyi içeriyor portakal.
Böyle şey gibi, tatlı portakal gibi. Çok tatlı değil, ekşilik de var böyle.
Gibi değil mi? Değil ama tabii limon da koydum, değil mi?
Çok güzel.
Hazır şerbet yaptık. Ne yaptık? Senin canın istediği için portakal reçelini şerbete dönüştürdük. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.